Dink ölümünün altıncı yılında Agos gazetesi önünde törenle anıldı. Törenin ardından bir grup dağılırken diğer bir grup Taksim'e yürümek isteyince polis biber gazıyla müdahalede bulundu. Gaz nedeniyle zor anlar yaşayan vatandaşlar mağazalara sığındı.
Hrant Dink için ölümünün altıncı yılında Agos gazetesi önünde bir tören düzenlendi. Şişli ve Taksim'den yürüyüşe geçenler ellerinde Hrant Dink'in siyah beyaz fotoğrafları olan ve üzerinde "Buradayız kardeşim" yazılı pankartlarla gazetenin önüne geldi. Gazetenin önünde Dink'in öldürüldüğü saatte saygı duruşundan sonra konuşmalar yapıldı.
Özlem dolu ama kararlılıkla onun vurulduğu yerde burada bulunuyoruz.
Konuşmacıların ardından bir grup dağılırken diğer grup Taksim'e yürümek isteyince polis biber gazıyla müdahalede bulundu. Polisin kullandığı gaz nedeniyle zor anlar yaşayan vatandaşlar mağazalara sığındı.
Açık bir yere girmesi.